Merhabalar. Ben tekrardan sizinle beraber oyun oynamak için karşınızdayım. <laughs> Şimdi hemen hızlıca oyunumuza başlayalım. İlk oyunumuzda iki ya da daha fazla kişi olabilir. Bu birazcık vücudumuzu ısıtabileceğimiz, dikkat ve koordinasyon için önemli bir oyun. Bir kişi yönerge verecek, diğer kişi de bu yönergeyi uygulayacak. Tabii yönergeyi uygulayacak olan kişinin ayakta olması gerekiyor. Belki ufak da bir müzik açabilirsiniz, eğlenceli bir müzik, birbirinizi duyacak şekilde. Yönergelerden bir tanesi ilk olarak diyelim ki yürü olacak. Yürü dediğinde siz yürüyeceksiniz. Yönergeyi verecek kişi dur derse duracaksınız. Bunu birkaç kez tekrarlayacak. Yürü dediğinde yürüyoruz, dur dediğinde duruyoruz. Sonra tam tersini yapacağız. Yani yönergeyi verecek kişi yürü derse duruyoruz, dur derse yürüyoruz. Bu şekilde birazcık devam ettikten sonra ikinci yönerge gelecek. Otur derse oturacağız, kalk derse kalkacağız. Sonra tam tersini yapacağız. Kalk derse oturacağız, otur derse kalkacağız. Hatta işleri biraz daha zorlaştırmak için emekle ve koş yönergesini de ekleyebilirsiniz. Emekle dediğinde emekliyoruz, koş derse koşuyoruz. Sonra tam tersini yapacağız. Koş derse emekliyoruz. Eğer emekle derse koşuyoruz. Bu şekilde tam tersini yapacağımız şekilde bütün yönergeleri karışık bir şekilde birbirinize söyleyeceksiniz. Yanan diğer oyuncuya geçmiş olacak. Yanan kişi yönerge vermeye başlayacak gibi bu şekilde değişerek bu oyunu oynayacağız. Biraz zorlayıcı bir oyun biliyorum ama çok keyif alacaksınız, emin olabilirsiniz. Evet, şimdi hemen ikinci oyunumuza geçelim. Bu oyunda aklımızdan geçen bazı harfleri karşı tarafa beden dilimizi, sadece beden dilimizi kullanarak anlatmaya çalışacağız. Bunu oyunlarda da görmüştük hatırlarsanız. Pandomim tekniğini kullanıyorduk. Yani hiçbir şey konuşmadan sessiz sinema oyunu gibi bir şeyleri vücudumuzla anlatmaya çalışıyorduk. Bunda biz birazcık o harfin şeklini alarak göstereceğiz. Yani diyelim ki benim ismimin baş harfini ben size vücudumla anlatmaya çalışacağım. Ayağa kalkmış bir şekilde gibi beni düşünün. Tepemde şöyle bir i'nin noktasını yapacağım ve size bir harf göstermiş oldum. Ya da F harfini göstereceğim, İffet'in ikinci harfini. Şu şekilde yine ayakta olduğumu düşünün. Size o harf oldum.
Karşı tarafta hangi harf olduğunu bulmaya çalışacak. Bunu sırayla yapabilirsiniz. Belki iki kişi bir araya gelip bir tane harfi oluşturup eğer üç kişi oynayacaksanız üçüncü kişinin bilmesini sağlayabilirsiniz ama kesinlikle hiçbir şey söylemeden. Belki bu oyunu çeşitlendirebilirsiniz. Aklınızdan geçen bir kelime vardır. O kelimeyi anlatmaya çalışırsınız ya da kendi isminizin baş harflerini anlatmaya çalışırsınız. Bu şekilde oyunu çeşitlendirebilirsiniz. Bu oyunda en azından bir beş altı harf vücudunuzla anlatacak şekilde, e, oyunu devam ettirirseniz en azından yaratıcılık ve beden dili kullanımı için çok faydalı olur. Hem de bir sonraki oyunumuza geçiş için çok faydası olacağına eminim. Çok uzak bir ülkede bir çocuk yaşarmış. Bu çocuğun yapmaktan en keyif aldığı şeyler televizyon izlemek ve oyun oynamakmış. Ya oyun oynarmış ya televizyon izlermiş. Ya oyun oynarmış ya da televizyon izlermiş. Bir gün öğretmeni ona bir ödev vermiş ve bu ödev bir hikaye kitabı ile ilgiliymiş. Hemen gitmiş kitaplığına, hikaye kitabını eline almış. Kitabın ilk sayfasını açar açmaz bir de ne görsün? Harfler yok. İkinci sayfasına bakmış, orada da yok. Üçüncü sayfasına bakmış, orada da yok. E, bu harfler nereye gitti? Sizce bu harfler nereye gitmiş olabilir ya da neden gitmiş olabilir? Yani şöyle bir düşünelim bakalım. Siz bu kitabın içerisindeki harfler olsaydınız kendi aranızda ne konuşurdunuz? Şimdi yine aile bireylerinizden birini, ikisini, üçünü, kaç kişi almak isterseniz yanınıza alıp kitabın içerisindeki harfler olduğunuzu düşünün bakalım. Kendi aranızda harfler kaybolmadan önce, yani kitaptan gitmeden, kitabı terk etmeden önce kendi aranızda nasıl bir konuşma geçerdi? Kendi aranızda canlandırın bakalım neler olacak? Şimdi harfler kendi arasında konuştu diyelim. Canlandırmanızı da yaptınız. Yani bir şeye sıkılmışlar, bir şeye kızmışlar ya da başlarına ne gelmiş olabilir? Bu canlandırmayı yaptıktan sonra bir de düşünelim bakalım. Bu harfleri tekrardan kitaba çağırmak için, harflerin tekrardan kitaba gelmesi için ne yapmak gerekiyor? Bunun da bir çözümünü kendi aramızda tartışalım bence. Ne dersiniz? Harflerin tekrardan eski yerlerine gelebilmesi için bazı çözümler düşündük. Kendi aramızda tartıştık. Bir daha kitapları asla bu harflerin terk etmemesi için bence bir tanıtım hazırlayalım. Yani bu tanıtım bir afiş şeklinde olabilir. Reklam panosuna asılan reklamlar gibi olabilir. Bu, bu bir slogan olabilir sadece. Şiir ya da şarkı da olabilir eğer isterseniz tabii ki. Bu afişte şöyle bir şey yer almalı.
Harflerin gitmemesi için şunu şunu yapalım. Harflerin gitmemesi için siz de şunu yapın. Harfler kitapları terk etmemeli. Harfler kitapları terk etmesin diye şunu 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 yapalım gibi. Bazı sloganlar belirleyip böyle bir afiş hazırlamanızı isteyeceğim sizden. Hadi bakalım, kolay gelsin. Görüşürüz tekrar çocuklar.